Arkadaşlar bugün çok kötü bir şey fark ettim. Sizce ne olabilir? Anlatayım mı? 1, 2, 3. Arkadaşlar bizim eskiden ekleme şeyimiz 100'dü ama artık 50. Nedenini anlamıyorum. Size hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Eğer sizi silersek 50'ye geçecek kadar yapamayız. Yani bir de benim 100'den daha fazla isteklerim var. Bunu ne yapacağız? Ama arkadaşlar eğer 5000 abone olmamızı istiyorsanız 5000 olduğumuzda PKX'e başvurup YouTuber olacağız ve 1000 kişi ekleyebileceğiz. Lütfen abone olun. Size ekleyemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Benim 96 kişi ekli, 50 kişi de gerekli ama ben eskiden 96 arkadaşım olduğu için böyle duruyor ama keşke olmasaydı. Belki de 150'ye çoğalsaydı daha iyi olurdu arkadaşlar. Yani biraz üzücü bir haber. Sizi 50'ye kadar ekleyebileceğiz. Yani sadece 50 kişi. Biz 1000 aboneyiz. Yani 2000 aboneyiz. 50 kişi ekleyebiliyoruz. Bu biraz kötü bir olay. Yani ne yapacağız? Arkadaşlar haberim bu kadardı ama sizi seviyorum. Umarım bir daha normalleşir. Bay bay.